İspanya La Liga'da El Clasico zamanı. Barcelona ile Real Madrid karşı karşıya geliyor. Şampiyonluğa koşan ev sahibi Barcelona taraftarının önünde ezeli rakibi Real Madrid'i ağırlıyor. Ev sahibi Barcelona ile başlayacak olursak La Liga'da net bir şekilde şampiyonluğa koşuyor ve Şampiyonlar Ligi'nde de favori görünüyor. Ofansif anlamda çok ama çok yukarıdalar bütün takımlardan ve savunmada da hayli sağlamlar. Yine de orta sahanın bu sene önceki senelere oranla daha zayıf olduğunu belirtmek lazım. Deplasman ekibi Real Madrid ise ofansif anlamda çok iyi oynasa da savunmada iyi oynamadığından çok zorlandı. Şimdiden La Liga'da havlu atmış durumdalar. Şampiyonlar Ligi'nde iyi gitseler de orada da işlerinin pek kolay olmadığını düşünüyorum. Bu maçın özeline dönecek olursak da ben ev sahibinin çok daha iyi bir durumda olduğunu kabul etsem de bir kırk beşlik orandan favori olacak durumda da değiller. Daha doğrusu Real Madrid bana göre hiçbir takıma karşı bu kadar az favori olamaz. Ben deplasman ekibi Real Madrid'in yüksek orandan kaybetmesine oynanması taraftarıyım. Tahmin: Real Madrid kaybetmez. Oran bir doksan altı.